Herkese selamlar. İlk olarak Notepad++'a yazdığımız bilgiler otomatik olarak kaydediliyor mu? Eğer kaydedilmiyorsa otomatik kaydedilmesi için neler yapılması gerekir, buna bakacağız. Uygulamayı açtıktan sonra rastgele birkaç tane yazı yazıyorum. Ardından kaydetmeden kapata tıklıyorum. Sonra tekrardan uygulamaya giriyorum. Biraz önce açık olan dosyayı göremiyorum. Dosya hiçbir şekilde kaydedilmemiş. Eğer eskiden kayıtlı olan bir dosyanın üzerinde değişiklik yaptıysam da kendim manuel olarak kaydetmediğim için o yaptığım değişikliği de Notepad tutmayacak. Bu şekilde kullanılabilir veya yaptığınız her şeyi anında kaydetmesini de isteyebilirsiniz. Bunu ayarlamak için de Settings, Backup kısmına geliyoruz. Remember deyip kaç saniyede bir yedekleyeceğini seçiyoruz. Varsayılan olarak 7 saniye ayarlanmış. Bizim için uygundur. Bunu da seçtikten sonra kapatıyoruz. Ardından tekrar birkaç tane veri girişi yapıp uygulamayı kaydetmeden kapatacağız. Notepad'de oluşturduğumuz dosyaları eğer kaydetmezsek dosyanın solunda gözüken kare işareti kırmızı olarak gözükür. Biz de kaydetmeden kapatıyoruz. Ardından tekrar giriyoruz. Ve girdiğimiz zaman son açtığımız dosya kapanmadı. İçerisindeki yazılar da bizim en son yazdığımız bilgiler.